O kim?
Merhaba arkadaşlar. Benden daha yakışıklı bir futbolcu gelirse video biter. Ama benim ağzımı açmaya hakkım yok. Jüriler onlar. Eymen ve Poyraz. Benden daha yakışıklı bir futbolcu geleceğini onlar söyleyecek ve başlayalım hemen. Ee, Rudiger.
Hayır. Ben no dedim ben.
Hayır.
Değil.
Ben de no diyorum.
Ben daha yakışıklıyım diyorlar.
Sen daha yakışıklı.
Hayır, sen daha yakışıklısın.
Ben.
Hayır, sen.
Sen, sen.
Bu arada arkadaşlar o daha yakışıklı diye ona demiyoruz. Adam kel.
Sen, sen.
Robben.
Sen.
Tipten gitti be adam. Ne çek lan. Pique.
Ya diye bu adam kral.
Kral.
Kim?
Sen daha iyisin.
Sen daha iyisin.
Ay, kötü yorum gelebilir ama onlar diyor yani ben demiyorum.
Kötü yorum atanın anasını.
Lan. Son.
Aa, birazcık takılırım.
Son. Ya biraz güzel adam böyle ama şu saçtan olmamış.
Adam çok iyi. Yani evet sensin. Adam birazcık daha güzelse belki o da bir diyebilirdim ama sen daha güzel.
What the fuck.
Sağ olun beyler. Bayağı yakışıklı.
Ee, adam
Sen.
Gerrard. Steven Gerrard.
bence Steven Gerrard.
Sen.
Hmm.
Sen daha ta
Steven Gerrard.
Buna es geçelim ya.
<laughs> Bu ne?
Oğlum adam öyle deme.
Sen.
Bakalım. Eden Hazard.
Sen sen tabii ya.
Sen abi.
Adam buralarında sakalları çıkmış ya.
Ne çıkmayacak mı? Çınar'ın da çıkacak.
Ay.
Van Mysterio.
Ama adamın boynu... Yok sen sen.
Hmm.
Sen sen.
Bu video zor biter arkadaşlar.
Agüero.
E Agüero.
Sen. Sen.
Ada ya Çınar. Arkadaşlar adını duymadınız.
ya sen.
Ee, Robert.
Cafu muydu lan bu?
Ben saça bakıyorum lan.
Ha, çok uzun çekmeyek.
Toni Kroos.
Aa, Toni Kroos var.
Yok.
Toni Kroos birazcık daha.
Adam sarışın.
Yok.
Renkli gözlü. Bir de benim tip eşkal.
Yok. Çınar. Çınar Çınar.
Bence Toni Kroos aga.
Toni Kroos.
Aga Çınar sana bin basar.
Toni Kroos ya.
Toni Kroos kim?
Oğlum adam
Hadi bir kere daha çevirdim.
Son arkadaşlar son. Ya,
bu bu.
Yok ya.
bu Toni Kroos.
Dur. Bir
Ee, bu bu.
Mbappe, Mbappe.
Bu. Bu.
video bitti.
Mbappe.